Herkese merhabalar. Ben Ahmet Işık. Bugün neredeyiz? Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Sizlere yola, liman yoluna ikinci parsel olan bir triplex villanın tanıtımını yapacağız. Villamız yüz altmış beş metrekare arsa payına sahip. Net kullanımı ise yüz altmış metrekare net kullanım alanına sahip arkadaşlar. Villamız alt katında e, salon, açık Amerikan mutfak, bir tane de e, W C mevcut. Orta katında ise iki tane oda, ikisi de ebeveyn banyolu. Üst katta da bir oda, bir tane ortak kullanım W C banyo. Bir de çok güzel, gerçekten büyük, geniş bir teras alanımız mevcut. Terastan da deniz manzaramız mevcut. Mavi şehir deniz manzarası da mevcut arkadaşlar. Fiyatımız neydi? Fiyatımız dokuz milyon yedi yüz elli bin liradan pazarlığımız mevcut. Dilerseniz gelin hep beraber villamızın içine bir bakalım. Evet, şu anda durduğumuz yer. Bu arada arkadaşlar dilersen evin şöyle göster. Ön, şu ön tarafımız e, park alanı. Şöyle gel buradan göster istersen. Ön tarafımız e, park alanı olduğu için hiçbir şekilde bu manzaranız e, kapanmıyor, kapanmayacaktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası bizim yaya yolumuz. Yaya yürüme yolumuz burası. E, bahçe alanı peyzaj çalışması yapılmamış burada. Evin etrafı komple hepsi altmışa yüz yirmi e, seramik tercih edilmiş arkadaşlar. Şu anda burası e, mutfaktan çıkarken, salondan çıkarken e, oturabileceğimiz yani geniş bir alan mevcut burada. E, evin etrafında ise güzel çift taraflı yanan e, apliklerimiz mevcut arkadaşlar. Şöyle dilerseniz hep beraber gelin bir de evin içine bir bakalım. Ne dedik? Fiyatımız dokuz milyon yedi yüz elli bin lira arkadaşlar. Pazarlığımız mevcut. Peyzaj çalışması olarak sadece burada gördüğünüz gibi güzel bir ağaç mevcut. Evin etrafı komple ne dedik? Ee, komple seramikle arkadaşlar. Seramik tercih edilmiş. Gel şöyle. Burası bizim ortak kullanım W C arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada güzel bir e, Hilton lavabomuz. Burada da e, gömme rezervuarımız. Buraya aslında e, yarım duş, duşakabinde olabilirmiş yani. Bir alanda mevcut arkadaşlar. Onu sonrasında dilerseniz yapabilirsiniz. Evet, ne dedik? Alt katında gerçekten güzel, geniş bir tane salon, mutfak açık. Amerikan mutfak mevcut arkadaşlar. Burası bizim salon alanımız. Ee, güzel bir avizemiz mevcut burada. Asma tavan olarak da e, güzel led spot aydınlatmaları mevcut.
Mutfak ise beyaz tercih edilmiş arkadaşlar. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Şöyle dilersen şu taraftan göster bizlere. Evet, ne dedik arkadaşlar? Gerçekten çok böyle lake dolap kapakları olsun, beyaz tercih edilmiş. Yani iki dolap arasındaki e, seramik bile beyaz arkadaşlar. Çimstone, beyaz çimstone mutfak taşı. Zaten şu alan sadece çimstone. Geri kalan ise hepsi dolap arkadaşlar. Saklama dolapları gerçekten burada çok fazla e, malzeme olarak dilediğiniz kadar getirebilirsiniz. Hiçbir şekilde sıkıntı yaşamayacaksınız. Çünkü gerçekten çok fazla saklama alanı mevcut. Evet, gördüğünüz gibi burası mikrodalga, hemen arkasında prizleri de mevcut arkadaşlar. Güzel düşünülmüş. E, fırın yeri burası, set üstü. Burada da davlumbazın geleceği alan. E, hemen orada da e, davlumbaz yeri bile hazır, borusu bile hazır arkadaşlar. Burada da güzel aydınlatma açılabilir. Aydınlatma mevcut. Hemen e, aydınlık kalması için bir de e, şöyle söyleyeyim sizlere. Hani dumanın çıkması için de burada sürgülü bir tane pencere tercih edilmiş. Yine aynı şekilde burada da bir tane aydınlatma mevcut. Bulaşık makinesi yeri. Burası da arkadaşlar gördüğünüz gibi buzdolabı. Yan tarafında ise füme renginde cam dolap kapağı mevcut. İçinde güzel led döşenmiş arkadaşlar. O da güzel bir detay olmuş. Şu da bir detay, güzel bir detay. Aydınlık kalması için güzel bir hava vermiş. Bütün panjur ama bütün camlarda otomatik panjur mevcut arkadaşlar. Ne dedik? üç artı bir açık Amerikan mutfak salon alt katta ortak kullanım W C dedik. Burası da e, merdiven boşluğu. Burayı da yarın öbür gün güzel değerlendirebilirsiniz. Orada bir tane priz mevcut. Büyük ihtimalle e, çamaşır makinesi yeri olarak da değerlendirebilirsiniz. Ya da diğer villalarda gördüğümüz genelde burayı çakıl taşları, beyaz çakıl taşlarla e, ondan sonra ağaç katıp, yapay ağaç katıp güzel bir şık bir görsel oluşturabilir arkadaşlar. O tabii ki sizlere kalmış bir şey. Merdivenler ise mermer olarak beyaz, beyaz siyah tercih edilmiş. O da güzel bir detay olmuş arkadaşlar. Seramik olarak da e, alt kat koridor alanı altmışa yüz yirmi seramik. İçeride ise kırka yüz yirmi seramik, odalarda kırka yüz yirmi seramik güzel bir böyle bej renginde, özür bej değil de grimsi renginde tercih edilmiş, mermerimsi aslında diyebiliriz. O da güzel bir detay olmuş. Evet, burası bizim orta katta bulunan bir tane odamız.
Şu küçük balkon iki kişinin rahatça oturabileceği bir balkon alanı arkadaşlar. Ee, hem bu odadan hem de diğerinden az sonra göstereceğimiz odadan da ikisinden de buraya balkona geçiş yapabilirsiniz. Burası da gördüğünüz gibi arkadaşlar e, Fransız balkon tercih edilmiş. Sürgülü kapıyla beraber güzel bir detay olmuş. Zaten yatak başlığımızın gelecek alan burası. Odalar küçük değil arkadaşlar. Gayet kullanışlı. Onu söyleyelim. Evet, burası da ebeveyn banyolu dedik arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi burada gömme duş başlığı, gömme rezervuar, rezervuar. Burada da Hilton lavabomuz. Dilersen şöyle geç içeri göster istersen evin. Detaylı göster. Evet. Şimdi ne dedik? Orta katta sadece iki oda mevcut. İkisi de ebeveyn banyolu arkadaşlar. Ee, az önceki balkona geçiş yapabileceğimiz kapı burası. Burası da park tarafından. Buradan hafif bir deniz manzaramız da mevcut. E, Fransız balkon tercih edilmiş. Yatak başlığımızın gelecek alan burası. Şöyle zaten iki led aydınlatma mevcut arkadaşlar. Burası da bizim diğer ebeveyn banyosu. Burası diğerine nazaran biraz daha geniş, daha büyük duruyor arkadaşlar. Güzel de olmuş. Burası herhalde evet. Yok. Gördüğünüz gibi kocaman, gerçekten güzel bir e, aynamız mevcut. Burada da gömme rezervuarı, gömme yine aynı şekilde gömme duş başlığı arkadaşlar. Fiyatımız ne demiştik? Fiyatımız dokuz milyon yedi yüz elli bin liradan pazarlık mevcut. Didim içi daire, arsa, araba takasına da açık arkadaşlar. Evet. Diğer odaya geçiş, geçmeden önce burası da hem çamaşır makinesi yeri hem de e, termosifon yeri olarak da kullanabileceğiniz alan burası. Burada güzel bir çamaşır makinesi odası olabilir aslında. İleriki zamanda dilerseniz yapabilirsiniz. Burası ortak kullanım W C banyomuz. Gördüğünüz gibi yine aynı malzeme olarak aynı tercih edildi. Hepsi aynı arkadaşlar. Ee, gömme rezervuar, Hilton lavabo, gömme duş başlığı mevcut burada da. Güzel, gayet geniş, kullanışlı. Burası diğerlerine nazaran daha geniş arkadaşlar. E, seramik olarak da aynı şekilde yani. Hepsi yani çoğunluk olarak altmışa yüz yirmi seramik tercih edilmiş. Burası da Bizim bir diğer odamız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten duşakabin ama duşakabin nereden çıktı? E, yatak başlığımızın gelecek alan burası. Buradan deniz manzarası daha net arkadaşlar. Evet, burası nereye yakın arkadaşlar? Burası tam Mavişehir'e giderken gitmeden önce üç yol ars, üç yol ars yolları dediğimiz trafik ışıklarının hemen yanında, liman yoluna sadece ikinci parsel. Burası da bizim diğer dediğimiz, bahsettiğimiz teras alanımız arkadaşlar. Gerçekten çok geniş ve ferah. Onu belirtelim. Buradan da daha net deniz manzaramız mevcut. Önümüzde park alanı. Bu manzara hiçbir şekilde kapanmıyor arkadaşlar. Bir önceki şuradaki arsada şu anda inşaatı devam ediyor. Hiçbir şekilde bu manzarayı kapatmayacak arkadaşlar. Sizlere Didim Hisar Mahallesi'nde üç artı bir triplex bir villanın tanıtımını yaptık. Villamız dokuz milyon yedi yüz elli bin lira. Fiyatı ee, pazarlık mevcut. Didim içi arsa, daire, araba takasına da açık arkadaşlar. Deniz manzaramız teras katımızdan da mevcut dedik. Ee, bizi beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın.